Arkadaşlar merhaba, hoş geldiniz. Bugün gördüğünüz peçetelik çalışmasını yapacağız. Nişan, düğün ya da özel günlerde kullanacağımız peçetelere takılan bu lale peçetelikleri yapımını sizinle paylaşmak istiyorum. Bunun yapımında kullanacağımız malzemeler: önce kumaşımız var. Daha sonra da kullanacağımız lastik, organz kurdale, boncuk kullanacağız uçların uç kısmına, makas, iğne, iplik ve elyaf dolgu kullanıyoruz. Öncelikle kumaşımızdan kısa kenarı sekiz, uzun kenarı on iki santim olan, tabi buna dikiş payını da veriyorum. İki parça keseceğiz. Kestiğimiz kumaşı ikiye katlayıp kısa kenarından makine dikişi olacak şekilde dikeceğiz arkadaşlar. Makinesi olan arkadaşların makine dikmesi uygun olabilir. Makinesi olmayanlar da elde düzgün bir şekilde makinede diker gibi dikebilirler arkadaşlar. Daha sonra elde ya da makinede dikmiş olduğumuz bu parçaları açık olan kenarlardan birisine yaklaşık bir santim içinden Büzmek için teğer geçiyoruz. Sonra da kırk beş santim uzunluğundaki lastiği ikiye katlayıp ortasına bir düğüm atıyoruz. Teğerlediğimiz kısmın içinden öbür tarafa çıkıyoruz ve burayı büzüyoruz. Böylece bu lastik bunun içinde kalmış oluyor. Bunu dışarı çıkmasın diye lastiği de birlikte dikiyorum. Ve düğümleyip çıkmamasını sağlayacağım. Aynı işlemi öbür tarafa da uygulayacağız. Buraya da bir düğüm atacağım. Ve bunu da teğerleyip lastiği içinden geçireceğim. Şimdi bunları ters çevirip temiz kısımlarını üste çıkartacağız. Gördüğünüz gibi laleye benzer Bir silindir oluştu. Şimdi de bunun içine elyafla dolduruyoruz arkadaşlar. Şimdi şuradaki kesilmiş yeri katlayarak tam ortasından karşıya tutturuyorum arkadaşlar. Daha sonra da şu baş kısımlarını gene ortaya Lale şeklini veriyorum. Tam ortaya da bir boncuk yerleştireceğim. Buradaki dikiş izini kapatması için. Aynı şekilde bunu da aynı işlem yapacağım.
Artık yapacağım iş organz kurdaleden bir parça kesip buraya fiyonk yapmak olacak. Lale peçetemiz hazır. Şimdi artık peçeteye takabiliriz. Peçetemi ortadan büzüyorum. Bir kez çevirip diğerinin lastiğin içinden geçirerek bırakıyorum.
Özel günlerde kullanmak üzere, doğum günlerde, nişanlarda ya da düğünlerde kullanmak üzere peçetelik süsümüz hazır arkadaşlar. Yapmak isteyen herkese kolay gelsin diyorum. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.